HDI Fiba Emeklilik'ten herkese merhabalar. Bugünkü videonun konusu neden bireysel emeklilik yaptırmalıyım? Türkiye'nin bir ekonomik gerçeği var. O da özellikle bugünlerde çok fazlasıyla konuşulan emeklilerin durumu. İşte yükseltilmiş haliyle en düşük emeklilik maaşı bugün Türkiye'de 10 bin lira. Ve şunu göz ardı etmemek lazım. Ülke nüfusu zaman içinde yaşlanıyor, yaşlanmaya devam edecek. Bugünlerde emeklilerin şikayetine, serzenişine neden olan ve çok da haklı bir neden olan geçinme sorunu önümüzdeki dönemde çok daha fazla kendini hissettirecek. Son derece yüksek, bu ihtimal son derece fazla. Onun için de insanların hani bizim büyüklerimizin söylediği gibi para insana yaşlılığında lazım önermesinden yola çıkarak ikinci bir emekliliği kendilerine hazır etmelerinde çok büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Bireysel emeklilik de bunun en önemli unsurlarından bir tanesi. Elbette farklı yatırım araçları var ama sadece %30'luk bir devlet katkısı bile son derece cazip. Burada önemli olan şey, mutlaka herkes biliyordur ama bilmeyenler olabilir diye tekrarlayayım. 56 yaşınızı doldurmanız ve 10 yıl boyunca sistemin içinde kalmanız lazım. Bu şartları sağladıktan sonra isterseniz bir toplu parayı almaya hak kazanıyorsunuz ya da belli bir süre tekrar bir ikinci emekli maaşı gibi bir gelire sahip olabiliyorsunuz. O nedenle bir kez daha söyleyeyim. Ben yeni emekli olmuş, EYT'den yararlanmış birisiyim. Aslında aldığım emekli maaşı bugün Türkiye ortalaması için oldukça iyi denebilir. Ama toplumun çok büyük bir emekli kesiminin çok büyük bir kısmını temsil ettiğimi düşünmüyorum açıkçası. Kendi ailemde, yakın çevremdeki insanların da ne kadar zorluklarla mücadele ettiğini, özellikle evi olmayan kirada yaşayan emeklilerin, büyüklerimizin nasıl zorluklar çektiğini biliyoruz. Hem kendimizi korumak adına hem de belki önümüzdeki dönemde çocuklarımızın geleceğini güvence altına alabilmek adına bireysel emeklilik sisteminde olunmasının son derece önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum.